Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomda takipçi hesabında ölümsüz takım yaptım. 2 insan yiyen, bir acı sorumlusu, bir arayıcı ve bir tane ninja kullanarak bu takımı sizlere göstereceğim. Nasıl yapabileceğinizi anlatacağım ama öncelikle takipçi hesabında ölümsüz takım yaparken, daha doğrusu düzeltmelerini yaparken güzel zindan takımları da yaptım. Videonun başında onları size göstermek istiyorum. Şimdi Ejderha yuvasında sıkıntı çektiğini söyledi hesabın sahibi ve zindanlarda Ejderha yuvasında güzel ilerleyebileceği, hızlı bir şekilde kalıntı kasabileceği bir takım yaptım. Onu göstereyim önce ölümsüz takımdan önce. Evet, şimdi Ejderha yuvasının 20. bölümünde girelim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz şu kahramanları kullanarak Ejderha yuvasında çok seri bir şekilde kalıntı kasabilecek. Evet, girelim arkadaşlar. Tabii ki daha bu kahramanlar daha yükseltilmemiş ve kalıntılar da daha yükseltilmemiş. Hız ayarlarını yaptım ve artık Ejderha yuvasında öyle 3 dakika 4 dakikada bir dönmeyecek, daha kısa sürelerde. Hani minimum 1 dakika içerisinde, belki 1 dakikaya çok az bir süre geçtikten sonra Ejderha yuvasının 20. bölümünü oto olarak hızlı bir şekilde geçecek. Evet arkadaşlar, şöyle görmüş olduğunuz gibi bu taktiğin kanalımda videosu var. Evet, Kain'in biraz daha kritik oranı falan düzelttiğinde burayı tekleyecektir. Evet, burada asıl olay, şöyle anlatayım arkadaşlar sizlere. Asıl olay Prens'in dönüş şeyleri, becerilerini tekrar sıfırladıktan sonra Kain'in rakibi teklemesiyle bu turları çok seri bir şekilde geçiyoruz. Zaten bunu ben kendi hesabımda muhalif ile yapmıştım. Bunu Prens'le yaptık bu takipçi hesabında. Görmüş olduğunuz gibi de çok seri bir şekilde turlar geçti ve şu an kaç dakika? Evet, yarım 40 saniyede Ejderha yuvasının ilk vuruşlarını yapıyoruz şu an. Yani maksimum 1,5 dakika falan sürecektir arkadaşlar. Tabii ki bu takım geliştirildiğinde çok daha kısa sürelerde Ejderha yuvasında kalıntı kasacaktır. 20. bölümde şu an giriyoruz. Bu taktik ile 25. bölümde de yapılır. Ve bir tek Ejderha yuvasında değil, diğer zindanlardaki turlarda da çok seri bir şekilde geçilir gibi. Evet arkadaşlar, şöyle takımı göstereyim dedim yine. Bundan sonra bir tane de örümcek yuvasında bir takım yaptım. Örümcek yuvasında da sıkıntı çekiyormuş yani. Sıkıntısı geçiyor ama uzun sürüyormuş geçmesi yani. Ben orayı da hızlandırdım örümcek yuvasını. Onu da göstereceğim. Sonra ölümsüz takımımıza geçeceğiz. Ninja'yı kullanmış olduğum Batman ölümsüz takımını sizlere göstereceğim. Evet, başarılı bir takımlar oldu. Hepsi de. Zindan takımları da ölümsüz takımı da başarılı oldu. Artık bundan sonra bu takımı güzelleştirdiğinde, kalıntılarını daha iyileştirdiğinde çok daha seri ve çok daha yüksek klan boss hasarını vuracaktır. Evet.
Bir vuruş daha yaptık. Evet, kahinin arkadaşlar maalesef daha kalıntıları falan yükseltmedi ve ustalığında da eksik vardı bildiğim kadarıyla. Onları tamamladığında da bu kahin çok daha hızlı vuracak ve haliyle ejderha yuvasını çok daha seri bir şekilde dönecek. Ben elimde prens olmamasına rağmen bu ejderha yuvasını 1 dakika, yani 1 dakika 20 saniyede falan geçiyorum 20. bölümünü. Orada ben muhalif kullanıyorum prensin yerine. Bu hesapta prens var. Çok daha iyisi var aslında. Çok daha iyisi olduğu için çok daha seri bitirebilir. Evet, 2 dakika, 2,5 dakika falan sürecek muhtemelen arkadaşlar. Evet, geliştirilmesi gerekiyor. Yani ben takımı ayarladım, hızlarını vesaire. Bu takımın geliştirilmesi gerekiyor. Zaten turları çok seri bir şekilde geçiyor. Sadece ejderhaya geldiğimizde şu şekilde güzel hasarlar vurduğunda arkadaşlar bu süre düşecektir. 1 dakikaya kadar düşebilir. Evet, şimdi ejderha yuvası takımımızın hızları zaten kanalımda var. Alp Legends 1 dakikada ejderha diye yazdığınızda arkadaşlar bu takımın hızlarını verdim. O yüzden bu videoda göstermeyeceğim. Sadece yapmış olduğum takımı göstereyim dedim sizlere. Ve ikinci olarak örümcek yuvasında bir düzeltme yaptık. Örümcek yuvasını seri dönemiyormuş. O yüzden örümcek yuvasının özellikle 20. bölümünü seri bir şekilde dönebilmesi için şöyle göstereyim. Evet, bu takımı kurdum. Bu takımla çok seri dönecek yine aynı taktikle. Burada hazır kurulumda, şu takım kurulumunda sadece soğuk kalbin şu becerisine öncelik verdim arkadaşlar. Evet, şu becerisine. Üçüncü becerisine, Max HP'ye göre vuruştaki üçüncü becerisine öncelik verdim. Hatta kraliyet muhafızı zaten otoda öncelik veriyor da bunu da yapalım şöyle. Bu da öncelikli olarak bunu kullansın. Evet, hatta şöyle yapalım daha doğru olur. Pardon, şöyle yapacağız arkadaşlar. Evet, tercihen birinci ilk kullanacağı beceri olsun bu her zaman. Bazen oluyor hani birinci veya yapay zekada üçüncü becerisini de kullanabilir diye bu şekilde bir ayar yapalım. Evet, şimdi örümcek yuvasına girelim bakalım kaç saniyede örümceğin 20. bölümünü geçeceğiz. Şimdi girelim örümcek yuvasının 20. bölümüne. Evet, girdik örümcek yuvasına ve talimatlarda soğuk kalp birinci becerisini önce kullanacak. İşte max HP hasarı vuran kahramanlarımız devamlı max HP hasarlarını öncelikli olarak vuracak şu şekilde. Arkadaşlar daha kahramanların ustalıklarında olsun, kalıntılarında olsun eksikleri var. Ve şu an Prens tekrar tüm becerilerin soğumasını sıfırladı. Haliyle şimdi birazdan tekrar bir kez daha vuracak max HP'lerini ama söylemiş olduğum gibi kalıntılarda eksikler olduğu için kahramanlarımız burada ölüyor. Ben takımı ayarladım. Bu sadece kahramanlarının HP'lerini falan düzelttiğinde yani şu an 30 saniyede burayı geçmiş olacaktı ama şu şekilde bile 35-37 saniyede geçiyor. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim ölümsüz takımına. Ölümsüz takımına giriyoruz şöyle hızlı bir şekilde. Daha doğrusu ölümsüz takıma vurmadan önce, Clan Boss'a vurmadan önce takımı sizlere göstermek istiyorum. Şöyle hesabına girelim arkadaşımızın. 2 insan yiyen, bir acı sorumlusu, bir arayıcı ve bir tane de şey kullandık.
Ninja kullandık. Ninja'ya ben ekstra turlar taktım. Ekstra tur veren kalıntı taktım. Acımasız kalıntısı. Bunun sayesinde Batman takımlarında ekstra tur alacak ve çok daha yüksek hasarlar vuracak. Batman takımında bildiğiniz gibi bu ekstra turlar hasarınızı arttırabilir. Yalnız hesabın kalıntılarda sıkıntı var. Sıkıntıları var. İşte kritik oranları alt istatistiklerden yakalayıp eldivenlerini kritik demeç yapamadım maalesef. Uğraştım, bayağı uğraştım ama olmadı. Kritik oran kötü oluyordu. O yüzden eldiveni kritik oran taktım. Eğer alt istatistiklerden kritik demeci yakalamış olsaydık ve eldivenini kritik demeç takmış olsaydık çok daha yüksek hasarlar vuracaktı. Şu an hesabımız maalesef 1K vuramıyor. Bunun en büyük nedeni kalıntılardaki sıkıntısı. Ama buna rağmen de güzel hasarlar vuracak şimdi birazdan. Sizin elinizde güzel kalıntılar vardır. Kahramanlarınıza güzel kalıntılar kuşanırsınızdır. O zaman çok daha yüksek hasarlar vurursunuz ki bu takım zaten biliyorsunuz bir iki insan yiyen bir acı sorumlusu bir arayıcılı takım. 1K atabilen bir takım ve tüm renklerde sorunsuz şekilde çalışıyor. Biz bunun içerisine Ninja'yı da koyduk. Ninja bildiğiniz gibi çok yüksek clan boss hasarları vuruyor. Onun için de Ninja'nın kritik damage ve oranları güzel olduğunda arkadaşlar rahat bir şekilde vuracaktır. Şimdi görmüş olduğunuz gibi eldivenini kritik oran taktım. Göğüslüğünü atak taktım yüzdeli ve botunu hız taktım. Çünkü gerekli olan hıza yakalamamız gerekiyor. Sancağına atak takmam gerek, pardon, isabet taktım. İsabeti alt istatistiklerden yakalarsanız eğer sancağını da atak takın arkadaşlar. Ve tılsımını kritik demek, yüzünü de atak takmaya dikkat edin. Ama alt istatistiklerde atak yok maalesef. Bu da güzel bir yüzük değil. Değiştirilmesi gerekiyor. Ve ustalığa gelecek olursak. Arkadaşlar ustalığını şu şekilde açtım ben. Yalnız son paylaşmış olduğum ninja incelemesinde de ustalığını bundan açılması gerektiğini söylemiştim. Ama Ninja'nın şimdi genel olarak yorumlarda da zaten birçok arkadaşımız o videoda belirtti. Ninja'nın arkadaşlar 4 turda 7 tane vuruşu var ve bu 7 vuruş biraz böyle bu dev katlediciyi açmak için yeterli vuruş sayısı değil. Yani ben düşündüm ki dev katledicisiyle daha yüksek hasarlar vurabilir ama biraz böyle daha detaylı bir şekilde incelediğimde bu kahramanda savaş ustası çok daha yararlı olur. Çünkü bu takımda, bu tarz ölümsüz takımlarda ekstra turların aldığında birinci becerisiyle vuruyor Ninja ve birinci becerisinde de bu kahraman rakibe bir tane vuruyor ve bir tane vurduğu için de burada bir çoklu vuruş yapmadığı için birinci becerisinde bu dev katledicisindeki bonus hasarın tetiklenme oranı düşük maalesef. Çünkü burada her vuruşta denk geliyor ama burada bir vuruşta denk geliyor. Buradaki ihtimal %60 iken oradaki ihtimal %30, iki kat daha fazla. O yüzden kesinlikle savaş ustasını açmamız gerekiyor. Bunu şu an düzeltemedim maalesef çünkü cevheri açık değil. Daha doğrusu cevheri yok ve şu an için bu şekilde kullansın. Hasarını bir tık daha bence iyileştirir kesinlikle savaş ustası ustalığı. Bunu atsın derim kendisi hesabın sahibi ilerleyen zamanlarda cevheri olduğunda bunu açacak.
Ve ustalığını bu şekilde açtım Ninja'nın ve toplam istatistiklerine baktığımız zaman gerekli olan hız bizim için çok önemli bu tarz ölümsüz takımlarda. Şöyle girelim. Evet arkadaşlar, Ninja'yı ölümsüz takımlar içerisine koymak zor. Çünkü birinci becerisinde bir dönüş metre desteği var. Dönüş metresini dolduruyor. O yüzden vermiş olduğum hızlara birebir uymaya çalışın. Ninja'mızın hızı 220 hızında. Kritik oranı güzel ama kritik demeci biraz düşük kaldı. Atağı da biraz daha yükseltilebilir. Ve isabeti şu an için bence ideal gibi bir şey, yani ideal diyelim isabeti. Ufak tefek giflerle de bu isabeti yükseltirse güzel olacaktır. Ve şimdi Ninja'mızın hızı 120 dedik. İkinci kahramanımız ölümsüz takımlarda kullandığımız arayıcı. Arayıcıya geçelim. Elinde güzel kahramanlar var aslında. Alternatif olarak birçok takım yapılabilir ama en iyi takım bence bu. Sadece bu kahramanların oranlarını düzelttiğinde, kalıntıları ilerleyen zamanlarda düşürdüğünde güzel kalıntıları oranlarını düzelttiğinde çok rahat bir şekilde tüm renge 1K bile atabilir Ultra Kabus'ta. Şimdi arayıcımız atak üzerinden hasar olduğu için yine göğüslüğüne atak, eldivenine kritik demeç takmak isterdim. Kritik demeç taktım çünkü hızını yakalayamıyordum. Bunu kesinlikle kritikte oranı alt istatistiklerden düzeltip yükseltmesi gerekiyor. Eğer düzeltemese de bu şekilde şimdilik idare etsin. Elindeki güzel kalıntılar düştüğünde bu kalıntıları komple değiştirip arayıcıda gerekli hızı yakaladığında arkadaşlar o zaman çok daha yüksek hasar vurur arayıcı. Ve göğsünü atak taktık ve botunu da hız taktık. Atlara atak, sancak, kritik damage, tılsım ve atak yüzük takılması gerekiyor. Ve şimdi arkadaşlar ustalığını da göstereyim şöyle. Ustalığına da baktığımız zaman yine burada bir karşı saldırısını açmaya çalışın. Evet, şu. İnsan yiyenli takımda maalesef şu iş görmüyor arkadaşlar. Çünkü rakipten herhangi bir şekilde sersemletme falan almayacağımız için Clan Boss'ta. O yüzden bu ustalık iş görmüyor arayıcıda. Bunu açmasanız da olur. Sadece şunu açsanız da olur. Eğer bu takımı yapacaksanız şu ustalığı açın. Bu yeterli olacaktır öç ustalığını. Bu ustalığını diğer taraftan da açabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Evet, bu ustalık ideal ve arayıcımızın toplam istatistiğine gelmemiz gerekirse eğer bu kahramanlar bu arada kitaplı olması gerekiyor. Özellikle arayıcı ikinci becerisi, insan yenilerin ölümsüzlükleri, acı sorumlusunun falan kitaplı olması gerekiyor. Toplam hızı 256 olacak arayıcımızın. Ve atağı yüksek olsun. Kritik oranı düşük kaldı maalesef. Bundan dolayı da kritik oran, kritik hasar vuramayacak çok fazla. İsabete ve dirence ihtiyacı yok HP defansa. Olabildiğince atak ve kritik oran olması gerekiyor kritik demeçle birlikte. Ve üçüncü kahramanımız bizim acı sorumlusu. Acı sorumlumuz nerede?
Acı sorumlumuz burada. Acı sorumlumuzun arkadaşlar atak üzerinden bir hasarı var. Göğüslüğünü atak takmamız gerekiyor yüzdeli. Botunu hız taktık. Eldivenine kritik oran veya kritik damage, söylemiş olduğum gibi kalıntılar yeterli olmuş olsaydı bu eldiveni kritik orandan kritik damage'e çevirirdik. Yani eldiveni kritik oran takmama rağmen hala kritik oranında çok fazla düşüş var. Yani alt kalıntılardaki alt istatistikler maalesef güzel değil ve hesabın içerisine baktım. Öyle hani çok güzel de kalıntılar olmadığı için şu an için bu şekilde takım yaptım. Ve bunu ilerleyen zamanlarda kendisi düzeltecektir. Ustalığını da şu şekilde açtık. Görmüş olduğunuz gibi ekstra kar saldırısına bu takımda acı sorumlusunda açabilirsiniz. Ve şöyle arkadaşlar toplam istatistiğine de bakalım kahramanımızın. Toplam istatistiğinde hızı 246 olacak ve atağı olabildiğince yüksek yapın. Kritik oranı kötü olmasın. En azından %90 %80 üstü bir kritik oran çok daha iyi olur. Kritik demeci olabildiğince yüksek olsun. İsabete, HP ve defansa ihtiyacı yok. O yüzden onları kasmanıza gerek yok arayıcıda, acı sorumlusunda. Ve gelelim iki insan yiyenlerimizden bir tanesine. Evet, insan yiyenlerimiz nerede? Burada. Arkadaşlar insan yiyenli takımlar benim hoşuma gidiyor. Çünkü her renkte çalışıyor. Hiçbir şekilde problem yaratmıyor size. Hız azaltma dezavantajı almıyor, sersemletme almıyor takımınız. Onun için de iki insan yiyenli ölümsüz takımlar çok daha kullanışlı haliyle. Sadece bunların oranlarını güzel yakaladığınızda takımınız 1K atabilir. Ve bu takımda kesinlikle tüm kahramanın kritik oranı, kritik demeci ve atağı güzel olması gerekiyor. Gerekli oranların iyi olması gerekiyor ki 1K'ye atabilsin. Bu yan kahramanların da hasarcınızdan sonra yani biz şimdi şeyi kullanacağız, Ninja'yı kullanacağız. Yani bir tek Ninja'nın kritik oranı, kritik demeci değil. Bu yan kahramanların da kritik oran, kritik demeci atağının yüksek olması gerekiyor. Bildiğiniz gibi insan yiyen atak üzerinden bir hasar vurduğu için göğüslüğünü atak takmamız gerekiyor yüzdeli bir şekilde. Eldivenle kritik demeç ve kritik oran bu şekilde görmüş olduğunuz gibi kritik oranı ideal aslında, kritik demeç takmam çok daha iyi olmuş. Botunu hız taktım. Bunda biraz kalıntıları iyi toparlamışız. Ve sancağını şöyle göstereyim arkadaşlar. Atak takmaya çalışın ama hız verdi buradan. Gerekli hızı yakalayabilmem için bu hıza ihtiyacım vardı. O yüzden defans sancağı taktım. Siz hızı yakalarsanız kesinlikle atak sancağı takın. Tılsımını kritik damage, eldivenini de atak yüzüğünü de atak takın. Ustalığına gelecek olursak ustalığını da insan yerinde yine aynen bu şekilde açın arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi zaten şu ustalık ekstra bir kar saldırı vermeyecek. Ve toplam istatistiğine de bakalım. Bu kahramanlar full kitaplı olmuş olacak. Toplam istatistiği ise evet, atağı biraz düşük, biraz daha yüksek olursa çok daha iyi vurur. Hızı 247 olacak birinci insan yeğenimizin hızı. Kritik oranı güzel, yüksek daha, yani %100 yaparsanız daha iyi olur. Kritik demecini yükseltebilirseniz çok daha iyi olur. İsabete, direnci, HP ve defansa ihtiyacı yok.
Evet, gelelim şimdi en hızlı olan kahramanımız ikinci insan yeğenimiz. İkinci insan yeğenimiz ise arkadaşlar yine atak üzerinden hasarı olacağı için yüzdeli bir atak göğüslük ve kritik oran kritik damage eldiven takın. Maalesef kritik oranı düşük kaldı. Aslında eldivenini kritik orana çevirirse şu an için biraz daha iyi olabilir. Ama baktım ben de bu tarz hızı yakalayabilmesi için kritik oran eldiven takamıyor. Yani bunu ilerleyen zamanlarda düzeltir. Yani kritik damage eldivenle alt istatistiklerden kritik oranlar yakaladığında çok daha iyi olacaktır. Botu hız olacak. Sancağını yine göstereyim şöyle. Evet, buna direnç takmışız. Atak takılması gerekiyor işte. Ama hızı yakalamak zor biraz. Bunda da çünkü çok yüksek hız var. Ama tılsımını kritik damage, yüzüğünü de atak takmamız gerekiyor. Şimdi toplam istatistiğini göstermeden önce ustalık zaten diğer insan yeğenle aynı ustalık olacak. Ve toplam istatistiğine bakalım. İnsan yeğenimizin toplam istatistik durumu ise hızı 277 olacak. Sizi zorlayacak biliyorum, yani 277 hızına çıkmak biraz zor. Ama Ninja ile kullanmak istiyorsanız bu hıza çıkmanız gerekiyor arkadaşlar. Ninja'nın dönüş metre desteği bu hızda bozmuyor takımınızı. Kritik oranı 50, maalesef düşük, yükseltilmesi gerekiyor. İsabete ve şeye ihtiyacı yok. Atağının ve kritik demecin de yükselirse vuracağı hasar da artar. Şimdi gelelim takımımıza. Clan Boss'ta kullanacağız arkadaşlar. Evet, Clan Boss'ta kullanacağız. Şöyle girelim. Bu takımı yapmak biraz zor ama yaptıktan sonra, hele ki 1K vurduktan sonra sizi bir ömür boyu artık Clan Boss derdinden kurtaracaktır. Çünkü hiçbir şekilde renklere karşı bir şeysi olmayacak, sorun olmayacak ve aynı zamanda kullanacağınız bu takım tüm bosslarda çalışabiliyor arkadaşlar. Acımasız'da, Kabus'ta ve Ultra Kabus'ta çalışabiliyor. Onun da bilgisini vereyim. Şu an boss'un rengi mavi, hiç problem değil. Yeşil de olsa kırmızı da olsa çalışacaktır. Sorun yok. Ve şimdi ön kurulumdan takım talimatlarını ayarlamanız gerekiyor oto olarak başlayabilmeniz için. Arkadaşlar şöyle girelim. Ninja zaten yapay zekasında doğru bir şekilde ilerliyor. Onun için herhangi bir şekilde bir şey yapmamıza gerek yok. 247 hızındaki insan yeğenimiz ilk olarak ikinci becerisini açmamız gerekiyor. Yani şunu talimatlardan yapmamız gerekiyor. Sonrasında bir şey yapmayacağız. Ve diğer insan yeğenimiz 277 hızındaki insan yeğeni hiçbir şekilde talimat vermeyin. Yapay zekası doğru bir şekilde çalışacak. Arayıcıya hiçbir şekilde talimat vermeyin. Ve acı sorumlusuna da son olarak şöyle göstereyim. Açılışta 3. becerisini ilk olarak kullansın ve bu şekilde ilerlesin. Şimdi girelim takımımıza arkadaşlar. Şöyle takımı işaretledik. Evet. Evet, şimdi şöyle başlatalım.
Ön talimatlardan bu ayarı yaptığınızda hiçbir şekilde önden manuel olarak başlamanıza gerek yok. Takımınız direkt olarak oto olarak başlayacaktır. Evet, şöyle göstereyim. Oto olarak başlayacak arkadaşlar. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Şu an takımımızın kritik oran, kritik demeç ve hasarlar düşük olduğu için vuruş hasarlarımız düşük olabilir. O yüzden 1K alamayacağız biz maalesef ama sizin elinizde güzel kalıntılar vardır. Bu takım ile Ninja ile 1K alabilirsiniz. Evet, şimdi görmüş olduğunuz gibi yani kritik oranlar olmadığı için hasarlarımız düşük çıkıyor. Diğer yan kahramanlarımızın vuruş hasarları düşük çıkıyor. Evet, şöyle devam edelim bakalım herhangi bir problem yaşayacağız mı? Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi herhangi bir şekilde dezavantaj almayacağız. Yani boss'un rengi yeşil de olsa bir hız azaltma dezavantajı yemeyeceğiz arkadaşlar. Evet. HP yanını verdik. Şu an Ninja'nın birinci becerisindeki zayıflatmayı vermesi gerekiyor. Aslında talimatlardan birinci becerisini önce ilk turda kullandırsak da olabilir. Ama bu şekilde de olabilir. Şimdi birazdan bir sersemletmede Ninja'nın üzeri açık kalacak arkadaşlar. Ama örtülü olacak. Onun için sıkıntı yapmayın. Boss vurmayacaktır Ninja'nıza. Evet, sadece bu ilk turlarda olabiliyor. Ama ondan sonrasında tüm takımın üzerinde ölümsüzlük 50 tur boyunca gidecek. Ondan yana probleminiz olmasın. Evet, şimdi şöyle boss bir kez daha vurdu. Karşı saldırılar aktiflenmesi için biraz daha böyle boss'un güçlenmesi gerekiyor. Boss güçlendiğinde takımımızın HP'si düşmeye başladığında, düşüp dolduğunda, düşüp dolduğunda ekstra turlar alacaktır. Arkadaşlar Ninja'nın kesinlikle ustalığını dev katlediciden de açtığınızda hasarı kötü olmaz ama savaş ustası bir tık daha iyi olur. Çünkü biz bildiğiniz gibi dev katledici ustalıklarını çoklu hasar vuran kahramanlarda tercih ediyoruz. Ama Ninja maalesef ekstra tur alacağı için burada birinci becerisi bir kez vuracağı için evet defans azaltmayı yeni verdik. O yüzden savaş ustası biraz daha bonusu yüksek olan %60'lık bir bonus hasar vurma ihtimali olan ustalıkla biraz daha hasarını arttırabiliriz. Evet, şimdi artık takımımız sorunsuz bir şekilde 50 tur boyunca gidecektir arkadaşlar. Evet, şöyle boss bir kez daha vurdu. Normalde yani 1K alabilmemiz için bizim bu dönüş sayısı 6. turda en az 7000 üstü, 7 milyon üstü bir hasara çıkmamız gerekiyor. Zaten şuradan da anlayabilirim ki bu takım şu an için 1K vuramayacak arkadaşlar. Evet, 1K vuramayacak. Yani ben 7. dönüş sayısında 8 milyon bir hasara ulaşan takımlar zaten orada kendisini belli ediyor denediğimde. Ve şu an Takım ama sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Bunun en büyük nedeni söylemiş olduğum gibi yani 1K atamamasının en büyük nedeni kalıntılarındaki maalesef oranlarının güzel olmaması. O yüzden Ninja şeyde ejderha yuvası için güzel takım yaptık. O takımı biraz daha güçlendirdiğinde çok seri şekilde ejderhadan kalıntılar düşürerek, hız kalıntıları altında güzel oranları olan hız kalıntıları düşürerek bu takımı bir kez daha ufak ufak düzeltmelerle arkadaşlar hasarını 1K'ye rahat bir şekilde indirecektir. Birinci olarak Ninja'nın zaten eldiveni kritik orandan çıkıp kritik demece çevrilmesi gerekiyor. Ninja bildiğiniz gibi hamle yaptıkça da vuruş hasarını arttıran bir kahraman. O yüzden kesinlikle Ninja'nın eldivenini kritik demece çevirmek gerekiyor. İlk baştaki hedefi olsun bence. Evet, takımımız sorunsuz bir şekilde 50 tur boyunca gidecek. Tabii ki 50 tur beklemeyeceğiz. Burada videoyu kesiyorum. 50 tura yaklaştığımızda tekrar videoyu başlatırım. Evet arkadaşlar, 49. tura geldik ve şu an 56 milyon diyebiliriz. 56 milyon bir hasar vurduk. Tabii ki şu an son K'ye yaklaşık olarak 14 milyon bir hasarımız eksik kaldı. Bunun en büyük nedeni kesinlikle kalıntılar. Çünkü ben hesaba girerken bu takımın 1K olacağını kesinlikle ve kesinlikle düşünüyordum. Ama kalıntılara baktığım zaman maalesef istediğim kalıntıları bulamadığım için takımı bu şekilde yapabildim. En kötü ihtimalle dedim hani 60 milyon falan vurayım dedim de şu an 56 milyon falan bir hasar vurdu. Kalıntıları falan yükseltme yaptığında, Ninja'nın da ustalığını değiştirdiğinde biraz daha hasar artışı olacaktır. Arkadaşlar yani şu takım rahat bir şekilde boss'a, Ultra Kabus'a 70 üstü bir hasar vuran, 70 milyon üstü bir hasar vurabilecek bir takım. Hatta güzel kalıntılar ile 80-85 milyon hasarı gözü kapalı vurur. Tabii ki bunun ejderha yuvasından güzel kalıntılar düşürmesi gerekiyor hesabın sahibinin. Şimdi gelelim arkadaşlar. Şimdi şöyle tekrar şampiyonlara girelim de Ninja hakkında ufak tefek biraz daha bilgi vermek, konuşmak istiyorum sizlerle. Arkadaşlar Ninja'yı maalesef tüm ölümsüz takımlarda kullanamıyoruz. Çünkü birinci becerisinde bir dönüş metre doldurma desteği var buradan dolayı. Bunun için de bildiğiniz gibi bu Batman takımında da kullanırken insan yiyenin hızını yükselttik. 277 hızına çıkarttık. Daha önceki paylaşmış olduğum iki insan yiyen bir acı sorumlusu bir arayıcı da insan yiyenlerin hızı biraz daha düşüktü. Yani 277 hızında değildi. 277 hızına çıkartmamızın en büyük nedeni ise bu usta Ninja'nın birinci becerisindeki dönüş metre desteğinin takımı bozmasıydı. Bunun için de ufak bir hız ayarı demeyeyim çünkü bayağı bir zor bir hız ayarı oldu. Yani 177 hızına çıkmak zor yani haliyle. Diğer ölümsüzde, normal ölümsüzde işte bu Ninja'nın yerine Draco koyduğumuz ölümsüz takım var. Onu da 1K atmıştım. Bayağı oluyor o videoyu paylaşalım. Bir sene falan oluyor. Orada da hızları insan yerlerin 246 falandı galiba. Öyle hatırlıyorum. Bir yine siz göz atarsınız o videoya da. Oradaki iki insan yerinin hızı 246, yani hıza ulaşılabilecek hızlardaydım. Ama buradaki Ninja'yı kullanacaksak eğer hızını 277'ye çıkartmamız gerekiyor bir tanesinin.
Ve Ninja söylemiş olduğum gibi tüm ölümsüz takımlarda kullanılmıyor maalesef bundan dolayı. Bazı ölümsüz takımlarda da bu şekilde hız değişiklikleri yaparak kullanılabilir. Ve son olarak Ninja'nın ustalığına tekrar değinmemiz gerekirse arkadaşlar şimdi şöyle çekeyim ekranı da. Ben ekstra tur seti takmıştım. Ekstra turdan dolayı dev katledicisi ekstra turlarda bir tık daha hani yine iş yapar da şu savaş ustası daha iyi olur kesinlikle. Ama refleks seti var bildiğiniz gibi soğumaları azaltan bir set. Eğer o setten kuşanırsanız bence arkadaşlar dev katlediciyi açın bu şeyde, kahramanda. Çünkü refleks seti soğumaları düşürüyor. Yani haliyle bu kahraman 3. becerisinde şöyle göstereyim. 3. becerisinde ikinci becerisinin soğumasını azaltırken devreye giren refleks seti de ikinci beceriye geldiğinde devamlı olarak rakibe 3 kez saldırabilir. Onun için dev katledicisi refleks setinde güzel olabilir. Refleks seti hesapta var mı bilmiyorum da ben aslında refleks setini kullanıyorum kendi ölümsüz takımımda. Güzel bir set. Hani yoksa da elinizde kesinlikle satmayın arkadaşlar. Evet şöyle şey yapalım. Setlere bakalım var mıymış elinde. Refleks seti de bu tarz ölümsüz takımlarda, özellikle Batman takımları olsun, diğer ölümsüz takımlarda olsun, bu tarz güzel işler yapan veya müttefik saldırısı yapan kahramanlara falan kuşanılabilir. Evet, refleks seti yok sanki, ben mi görmedim? Evet, refleks seti yok arkadaşlar. Acımasız seti var. Acımasız seti de güzel de refleks seti de olabilir yani. Refleks seti maalesef yok, satmış. Refleks setleri bence satılmaması gerekiyor. Bu tarz takımlara konulabilir, soğumaları azaltabilmesi için. O zaman Ninja'nın belki hasarı daha yüksek olabilir ama acımasız set de güzel tabii ki. İki setler de kullanılabilir arkadaşlar bu takım içerisinde. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Birçok arkadaşımız Ninja'yı ölümsüz takımda kullanmak istiyordu ama öyle ölümsüz takımların hepsine girmiyor maalesef. Bu ölümsüz takımda kullandım ben. Bir insan yiyen bir acı sorumlusundaki ölümsüz takımda kullanan arkadaşlar kullandıklarını söylediler ama ben denemedim şahsen. Hiç kullanmadım bir insan yiyen bir acı sorumlusunda Ninja'yı. Kullanılır mı bilmiyorum ama kabusta kesinlikle kullanılmayacağına eminim. Ultra kabusta kullanılabilir bir tık, hani bir ihtimal var kullanılabileceğini ama ben kullanmadım. Kullanan arkadaşlar varmış, onun da bilgisini vereyim. Ninja çünkü zor bir karakter, ölümsüz takımınıza gireceği zor bir karakter. Dönüş metre desteklerini bozabilir, dönüş metre hızlarınızı. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bugün günlerden Ninja günü oldu. Yani iki videomuz da bugün Ninja ile ilgili oldu. Olsun, güzel videolar oldu. Birinde rehber videosunu yaptık. Bu tarz nerelerde kullanabilirsiniz diye. İkincisinde de ölümsüz takımda yaptık, kullandık. Videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.